Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, telefonda nasıl Roblox'a girilir arkadaşlar size göstereceğim ama V P N ile Roblox'a girme yöntemi arkadaşlar. Çok basit. Telefonda arkadaşlar. Telefona gireceğiz. Ama siz like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet, şu an telefonu şu an arkadaşlar hangisini indirmemiz lazım arkadaşlar? Bir tane V P N önerisi. Ee, şu an telefona şunu yazın bak. Play Store'a şunu yazın, tamam mı? Play Store'a şunu yazın bak. Google'da Play Store burası. Aa, şunu bunu ee, Roblox V P N yazın, tamam mı? Şu Roblox V P N yazın, tamam mı? Arkadaşlar bunu yazın bak. Roblox V P N yazın. Ondan sonra da en baştaki, tamam mı? Şunu tıklayın arkadaşlar. Şunu indiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Roblox açılıyormuş. Dur bir dakika arkadaşlar. Size şey göstereceğim ama Roblox şu an kapatıldı ya arkadaşlar. Bunu tabii siz indiremiyorsunuz ama bunu da indirmenin yolunu buldum arkadaşlar. Bak burada çekiyorum bak. Bu Roblox yazıyoruz, tamam mı? Ama bu Roblox gözükmüyor tabii bak. Bu da tabii gözükmüyor tabii arkadaşlar. Bunun tabii yolunu buldum. Like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Dur çıkalım buradan. Ee, şimdi arkadaşlar Google'ye şunu yazın, tamam mı? Google'ye şunu yazıyorsunuz. Bak Google'ye gidiyorsun abicim. Google var ya, Google. Arkadaşlar bak Google biliyorsunuz değil mi? Google kullanılabilir arkadaşlar. Şunu yazıyorsunuz. Play Mods. Arkadaşlar bunu indiriyorsunuz bak, bunu indiriyorsunuz. Oradan Roblox indiriyorsunuz. Bak şunu da indirebilirsiniz. Arkadaşlar bu Android versiyonu. Böyle bir sürü oyunu falan var arkadaşlar. Bu zaten bende yüklüydü. Şuradan şurada arkadaşlar indiriyorsunuz. Kurulum var. Zaten ben yüklü burada. Bak şunu ben yüklemiştim bak. Burada bir sürü oyunda falan var arkadaşlar. Bak burada Roblox oynayabilirsiniz. Bak şimdi. Arkadaşlar size göstersem ama. Bak burada bir sürü Roblox indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben tabi yükledim onu. Yükledik. Tek yapman gereken şuradaki arkadaşlar V P N açmak lazım değil mi? Bakalım şimdi. Yükleniyor. Bak şimdi şu an şu, şu an bağlanıyor değil mi? Evet, şu an bağlandı arkadaşlar. Şu an V P N'imiz bağlandı. Tek yapman gereken oyuna girmek. Giriyor mu? Bir bakalım. Arkadaşlar görüntü gitti galiba. Dur, görüntü geldi. Görüntü galiba. Arkadaşlar girdi. Arkadaşlar bak girdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak oyuna giriyor. Oyunda da girdi mi arkadaşlar valla. Şu oyun açalım bakalım. Oyun açalım.
Bazen arkadaşlar internette biraz yavaşlama olabilir arkadaşlar. V P N'de çünkü bu. Farklı yere bağlıyoruz ya. Bazen internet yavaşlaması olabilir. Şu oyunu girelim bakalım arkadaşlar. Meşhur dost'a girelim bakalım. Ama açılıyor. Evet arkadaşlar. Girelim bakalım. Yükleniyor. Evet açılıyor galiba arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açılıyor. Evet galiba açılıyor arkadaşlar. Yükleniyor. Bazen internet yavaşlayabilir arkadaşlar. İnternet hızınıza bağlı. Başlayabilir bazen. Dur bir dakika. E tamam yaptım onu acaba? Tamam tamam. Açılması lazım şimdi. Evet dur. Açılacak galiba arkadaşlar. Bazen yavaşlayabiliyor. İnternette sıkıntı varsa. Dur bak internet gitti. Gördünüz mü? İnternet gitti. Dur bir dakika. Ha, açılıyor açılıyor. Evet açılıyor. Hazır mıyız? Açılıyor. Telefon. Roblox oynuyoruz. Bu nerede? Bu bas. Aa, oyun açıldı. Telefondan nasıl oynuyoruz? Bak, bak, bilgisayar gözü yavaş. Bak oyun açıyor. Oyuna girebildim abi. Bak çok girebilirsin oyuna. Aşağı bak bunu giremiyor. Yapmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın. Like atabilirsiniz. Like atmayı unutmayın bak. Like tuşuna basmayı unutmayın bak. Yani oyun size kanıt göstereyim. Bu ne? Asansör tamam. Asansöre bindik. Hadi gele bakalım. Hadi girelim tamam. Hadi, hadi bakalım. Evet. Ses, ses en son ses tamam tamam. Ses açtım vallahi siz duyun diye. Aşağı bazı internet yavaş olabiliyor. İnternette bazen yavaşlık oluyor arkadaşlar. Normaldir bu. Çünkü V P N'e bağlıyız ya, o yüzden yavaşlama olabilir arkadaşlar. Bak internet şu an full ama bak internet gene gitti. Bazen hata gösterebiliyor arkadaşlar. İnternet hızınıza bağlı. Dur bazen çıkıp bir daha gireyim ya. Bazen böyle takılıyor arkadaşlar. Dur bir dakika. Arkadaşlar normaldir bu. İnternette sıkıntı olabiliyor. Ama oyun açıyor. Dur bir daha gireyim arkadaşlar. Bazen yavaşlayabilir. Evet hadi bakalım açılacak mı acaba? Şu an bekliyoruz bakalım açılmasını. Evet şu an açılış yok galiba lan. Dur bir dakika bir bakayım. Bazen bile ağaçta takılıyor bazen bu ya. Takılıyor. Şuradaki resim gözükmesi lazım açılması için.
Evet, şu an resim gözükmedi tabi. Ama açılacak. Bir daha, bir daha deneyeyim. Yallah bismillah diyeyim arkadaşlar. Son kez giriyorum valla. Bazen çekmiyor bak biliyorsunuz. Aa, açıldı açıldı. Evet, açıldı açıldı. Açıldı. Evet yallah bismillah açıldı açıldı. Evet, ona tekrardan girdik. Bu sefer açılmadı bakalım. Evet, şu an amacım oyuna girmek. Girersem sevineceğiz. Bazen sorun çıkabiliyor. Ya adam giriyor ya. Ben girdim ya. Ya neden girdim oraya? Şimdi ya ben girdim ya. Ben girdim. Hadi abi bir açılsın oyunu göstereyim de. Açılır ya. İnşallah açılır. İnşallah açılır açılır. Bizzat tarafı oyunu göstereceğim de. Bazen yükleniyor diyor bakalım. İnternette bir şey yok. Yükleniyor ama açılacak ama ya. Zor açılıyor bazen ya. Takılıyor demek ki bir yere. Bak yine şey gitti. İçine basısız oldu ya. Bazen böyle taş çıkabiliyor. Olmadı açılır. Ama oyuna giriyor ya. Onda bir sıkıntı var herhalde bilmiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın bak. Abone tuşuna basın bak lütfen. Abone like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli bak bu. Çok önemli. Like tuşuna basın bak. Sizden en az bir elli altmış like bekliyorum vallahi bak. Lütfen. O kadar kişi olduk. on sekiz bin kişi olduk abi. Lütfen like atalım bak. Lütfen. Trendde gireyim geliyor. Trendlere girsin yani. Ben de emek, emek veriyorum bak. Video çekiyorum. Canını istiyorum. Bana yazık yani. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek